El salla. Bay bay yap. Selim daha. Selim daha. Selim daha. Selim. Bay bay. Bak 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 bak. Arkadan gösterelim böyle. Böyle de şurayı gösterelim. Hmm. Neye bakıyorsun? Buna mı? Ha? Alamayız ama onu. Bay bay yap. Bir tane bay bay yap. Bir tane bay bay yap. Hadi bir tane bay bay yap. Selim. Hı. Ne o? İyi ki doğdun Selim. Selim esniyor.
Arasana, olmadı gidip alalım gelelim diyor.
Küçük Selim, küçük Selim. Buranın altını takmadık ama şu balonlar düştü ya, şunları takmamız lazım.
Ya al onu, öbürünü de al oradan aşağı.
Saçmalama, onu takalım.
Nasıl takayım ben onu orayı?
Bir daha yapıştırsa bir daha resimleri çizsin.
Zayıf kim var burada? Dilara.
Videodayım yalnız.
Dilara.
Her an YouTube'da izleyebilirsin, o yüzden söyledikleri seçerek.
Başka? Bizi çekme. Bizi çekme.
Artık çektim bile. Hmm. <laughs> Selim, ne yapıyorsun annem? Hop. C E.
Bak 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 bak.
Ey
Bay bay yap. Bay bay.
sen severdin bunları. Bakmıyorsun, unutmuşsun.
Hmm.
Neye bakıyorsun sen? Hala ona bakıyorsun. Selim Taha. Bu yaşlarını izlersin oğlum ileride. Ne?
Yok.
Selim.
Saat mi alacağım? Anne çağırıyor.
Şu şeyleri de çıkart şu masanın altına.
Hadi oğlum. Gol. Gol.
Kuracağım ablacığım.
Şuralar masanın altına gitmişler. Bunlar meydanda olması gerekmiydi.
Nereye koyarsın? El sallayın. YouTube tayfa. El sallayın. Fıstık. Hasta oldu belli çocuğun. Selim. Çek balonu suratından. Bay bay. Burayı da alalım.
Alaycı.
Patlasın mı? Hadi. Açtın mı şarkıyı?
Yok, kumanda orada açsınlar.
Biriniz açın.
Gel kucağımıza alalım o zaman. Ne yapalım?
Resim çekeyim de sonra bence.
Tamam bak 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 Selim bak.
Bak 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 sen bak.
Boynumuz açık mı? Boynum açık mı? Selim bak bak.
Tamam mı? Çektiniz mi?
Anne değil oğlum, anne benim, o baba.
Bak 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 bak.
Selim Taha.
Selim Taha bak babacığım bak.
Buraya bak buraya.
Mısra internet hemen düşüyor.
Çektim.
Hemen şey yapmışlar.
Hadi. Bekle bekle. Kucağına almasaydın. Bir, iki,
Hadi.
Alkış.
Ne oldu?
Resim de çekme neyse. Tamam bak bak.
Çık ablam.
Selim Taha. Selim Taha. Bak bak teyze bak bak.
Bak bak bak.
Oraya bak.
Selim Taha. Ha, oraya hiç bakma. Şimdi oraya dön.
Bu durum beni gerdi diyor.
Biraz
Ya ya.
Çektin mi?
Bak babacığım pasta var burada. Bu zamanda Ferhat Bu nereden açıldı?
Bilmiyorum.
Pazarcı değil bu ya.
Nereye atıyorsun? Selim Ta. Ne yapıyorsun? Şu tripodu kur bari.
Ya öyle yapın çocuk. Bir yerde kaldı.
Telefon ne oluyor? Ne yapıyor?
Şey, kamerayı sabitlemek için. Selim. Teşekkür de etmeyi bir bilsen. Neymiş o? Elini alıyor.
Bak evde bak.
Evir çevir bir bak bakayım.
Sordu takımı işte. Ne olmuş, ne olmuş?
Selim.
Hı.
Evet, bir kırk yaşındaymış. Babası bir tripod kuracak. Bugün inşallah bu pazara kuracak.
Mundar etmişsin. Sağlam bir şey kalmamış ki.
Nasıl kırk yaşında yalın don giyiyor?
<laughs> Baba.
Geliyor.
elliye gelince giymesi lazım değil mi?
Ya.
Selim.
Ümit sokalım da anladı değil mi?
Canım benim, kaldır.
Allah'ını seversen ne yaptın bunu?
Diyor.
Tripodla uğraşıyor. Ne işin var bununla? Telefon elinde gez işte. Önceden tripod mu varmış? Açamadık ki ya. Açamadık ki bunu ya.
Neymiş o?
Aa, bakalım ne varmış bunun içinde.
<laughs> Hele bak.
Oo. U S B şarj kablosu varmış.
Hangi şeyi de açar.
Bunları buraya böyle vidalamışlar mı? Nasıl yapmışlar? Anlarız şimdi. Vallahi sen şu an bilmiyorsun, ben de bilmiyorum Selim daha.
Ne?
Baban anlar bu işlerden diyecektim. Hmm. Aha. Al koçum.
Ne o?
Bunlar nasıl oynayacak?
Selim Taha.
Nasıl oynayacak mı? Oynar mı oynuyor?
Hı?
Ay düştü. Hayır, ağzını sakın sokma.
Ümit bu nasıl çalışıyor?
Sanki yüzüyor suda.
Çalıştırılıyor?
Pilleri taktı.
Pil değil ki şu an. Kızım ben de bilmiyorum şu an ne olduğunu, nasıl olduğunu. O yüzden bakacağız şimdi hep birlikte.
Yalan herhalde.
Onun kumandası var mı?
Evet, bunu bundan şarj, bunu bundan şarj ediyorlar herhalde.
Abla açı. Kumandası varsa ben onu anlarım ama Selim nasıl yapacağım?
Ver önünü, açmaya çalışsın. Bakayım açabilecek mi?
Şarjda doldu değilse olamaz.
Al. Al.
Aha.
Aç bakalım. Hadi aç.
Hı.
Aç. Ne? Aç. Selim. Uhu.
Ay pardon.
Orada pil var mı? Pil yer var mı?
Var.
Evet, bu şu pil neyin nesi?
O arabanın da.
Selim. Aç.
Bizde pil yok mu? Piller nerede?
Var
Selim.
Şunu bir sökmek için tornavida var mı?
içeride. Selim Taha. Neyse, bisikletini de alamadık ama artık yarın öbür güne.
Selim bu kutu.
Ver aç.
Aç. Selim. Aa.
Ne, pil nerede? Hı hı.
Ümit pili içeri bıraktın ya.
Tek, tek pil mi onunki?
Pil yok. He.
Al.
Hmm.
Aç.
Oo. Pil dediğimiz batarya ya.
Onun yanına bak, çek onu.
Vay. Çelim bak.
Bak getir getir bana getir. Yanlarda ha. Yanlarda şey var. Basıyorsun öyle geliyor.
Dur dondurma çıkarıyor hadi.
<laughs>
Ama dolu mu şimdi onu bilmiyorum.
İçinden çıkarıyor bak bak.
Belki az vardır içinde.
Işık sıkışsın.
İçinden çıkarır. Ha.
İlk şeyi ya.
Ver.
El salla bakayım buraya.
Bu da benim.
Otur şey gel.
Selim dur dur başka da var. Selim başka da var bak.
Teyzelerine tek tek hediye almış bak sana.
Selim.
Selim.
Te Selim.
Selim boş kutulara bak.
Piller boş.
O arabaya hevesli.
Bunu şarja takacağız.
Arabayı sevdi.
Telefon kablosunun şeyine tak.
Hmm.
Selim.
Hareket edince korkuyor ama. Normal kendi şey yapıyor da. Oradakinde de hareket edince korkuyor.
Onu istiyor.
Kapılarını kapatsana.
Ver ver o çıkarsın. Ver.
Selim. Selim. Dur şunu alalım.
Ay yapma. Hepsi kıyafet olmuş var ya.
Lan göreydik göreydik ne atıyor? <laughs> Alıyor kenara atıyor.
İçinden çıkartıyor adam bak.
Neymiş bu?
Buradan bu açıdan çeksene çocuğu.
Baba bakayım.
Bir yaş büyük.
Aa, alıyor kenara atıyor hepsini Allah aşkına.
Bitti.
Aha yüzüne geldi.
Gözüne geldi.
Yüzüne geldi.
Bir şey yok.
Oo.
Kağıt yüzüne geldi.
İsyanlardayım.
Hızlı çekti kağıt yüzüne gözüne çarptı.
Lan bu da pantol da yırtılır, yırtık.
Bir
Ya.
Kız yırtılmış o.
soğumaz.
Modern.
Ne modası gitti yerine.
Anneannesiyle dedesinin hediyesini de yarın alırsın.
Vay, vay, vay Selim.
Bisikleti.
Git al.
Onu ancak bir dahaki sene sonra
Ben tek
Ben yarın
giyerim.
başıma gidemem.
çalışıyorum.
He?
Erken gelirsen alırız.
Yani.
Ne o?
Yarın alırsın iyisi. Yarın ben çalışıyorum. Ben yarın nasıl alacağım hediye benden?
Ay yemekleri geliyor.
Akşam dönüşte.
Olmaz onlar olmaz.
Ay.
Evet, nasıl yapalım arkadaşlar?
Masaya masaya şey yapalım o zaman.
Selim.
Selim.
Bak.
Teşekkür de etmeyi mi bilsen? Neymiş o? Elini alayım.
Bakıyor da bakıyor.
E bir çevir bir bak bakayım.
Ayakkabısı, şortu, takımı işte.
Ne oluyor? Anlamadım.
Başka bir şey yok.
Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Selim.
Mama İsa videoyu alsın.
Hadi paşam. Gel.
Selim.
Gel. Bak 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 bak.
Al kucağına o zaman.
Yok alamıyorum ki. Daha burası. Balon var.
Hadi.
Selim.
Yaparız Selim.
Selim.
Hmm, bekle bekle. Kucağına almasaydın ama dur onu şurada atalım o zaman.
Çek arabanı. Hadi gel.
Onun arasında yapılmış.
Hadi paşam.
Hadi bir, iki,
Gel. İki. Üç. Hadi bir.
ne?
Hadi.
Hadi.
Oo.
Ne oldu?
Ne oldu?
Aa, benim
Tamam. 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 Hadi ben de geliyorum.
Yaşlanmaya devam.
Alkış Selim Kağan.
Oy Selim oy.
Selim. Selim.
Yaptık gördün mü? Hey inşallah. Bay bay yap.
Hadi çek sen oradan. Çek anasıyla çek.
Bay bay yap. Sen de gel ya.
Ama o iki kişi oluyoruz ki burada.
Resim de çek Mona Lisa.
Selim.
Çek bana kaçsın. Çekeyim. Tamam. Selim.
Sarı şeyden çıkıp şey
Geçiyor bak hadi. Selim.
uçacak.
Pastadan görünmüyor ki çocuk. Geç.
Bakın çocuğun mumları.
Yakayım mı?
Selim.
Mumlarını yakın mumlarını.
Selim de. Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Bak bak bak. Ay.
Paşam.
Ay ağlama.
Tamam.
Anne.
Selim.
Aşkım. Tamam tamam. Selim.